Arkadaşlar merhabalar. Bugün dirsek sakatlığı olan arkadaşlarımız için bir ısınma ve güçlenme videosu hazırladım. Görmüş olduğunuz bu hareketten tam yirmi tane yapıyorsunuz. Bu videoyu arkadaşlar antrenman öncesinde açıp, antrenman ısınması öncesinde açıp kendiniz yapabilirsiniz. Eğer dirsek sakatlığınız varsa ya da dirseklerinizden korkuyorsanız herhangi bir sakatlığa yakalanmaktan. Bu harekette dirseklerin omuz ile aynı hizada olması çok önemli. Ellerimi bir yukarı alıyorum, bir aşağı alıyorum. Yukarı ve aşağı toplamda yirmi tane yapacağım. Yani bir yukarı bir aşağı yirmi tane yapıyorum. İçe ve dışa. Dışa ittiğim çok belli olmuyor ama itmeye çalışıyorum. Çünkü dışa itmenin açısı biraz daha kısıtlı bilekte. İçe ve dışa toplamda yirmi tane yapacağım. Sonrasında birazcık kaslarım ısındı. Dirseğimin çevresindeki kaslı bölgelere parmaklarımla derin basılar yapıyorum. Birazcık canınızı yakacak ama kasın üzerine baskı yaptığınız için herhangi bir tehlikesi yok. Kaslarınızın rahatlamasını ve daha iyi ısınmasını sağlayacak. Baş parmağınızla ya da iki parmağınızın arasına sıkıştırarak dirseğinizin etrafındaki kaslara böyle baskılar yapabilirsiniz. Bu kaslarınızın hem rahatlamasını sağlayacak, hem daha iyi ısınmasını sağlayacak, hem de herhangi bir tehlike anında kaslarınızın daha efektif çalışmasını sağlayarak eklemlerinizi koruyacak. Şimdi dumbbell'ı aldık. Dumbbell'ın hafif olması çok önemli. İsterseniz su şişesiyle de yapabilirsiniz. Ya da zamanla bu hareketlerde profesyonelleştikçe birazcık daha ağır kilolarda çalışabilirsiniz. Dirseğim gövdemin hemen yanında, yumruğum dirsek seviyesinde bir sağa bir sola kontrollü bir şekilde çeviriyorum. Şimdi dirseğinizi sabitlemeye çalışın bir noktaya. Biliyorum yapması birazcık zor. Bu şekilde içe ve dışa yapıyorum. Tüm bu hareketleri yirmi tekrar yapacağım arkadaşlar. İçe ve dışa bir sayılıyor. Bundan yirmi tekrar yapıyorum. Tabii ki çok hafif bir kiloyla ve iki dirseğiniz için, iki kolunuz için de uygulamanızı isteyeceğim. Şimdi elimin içinden baskı yapıyorum. Elimi ileriye doğru iteceğim. Sağ kolumu, sağ elimi ileriye doğru itiyorum. Diğer elimle onu destekliyorum. Böyle bir baskıya karşı direnç oluşturuyorum yani. Kaslarım izometrik çalışacak bu şekilde. otuzar saniye yapmam yeterli. Sonrasında yerdeyim, dizlerimin üzerindeyim.
Önce önden göstereceğim. Öne ve arkaya hareket ediyorum. El bileklerim birazcık yukarı kalkıyor. Parmaklarım yerde kalıyor. Böylelikle ön kolumun iç tarafındaki kasları güzelce germiş olacağım. Bunu da yirmi tekrar yapmanız yeterli. Eğer ki bileğinizi ağrıtıyorsa bu hareketi geçebilirsiniz. Ve son olarak parmaklarımla kendimi yukarıya doğru itiyorum. Sanki şöyle düşünün, ellerinizle gaz pedalına basıyormuşsunuz gibi. İnerken ve yükselirken sürekli direnç hissedeceğim ve yavaş bir tempoda yapacağım. Sevgiler.